Kemal Bey, buyurmaz mısınız siz de?
Bu adamın hala burada işi ne? Olmaz ama artık bu kadar da yani.
Tamam anneciğim, tamam. Bak bugün Harika'nın doğum günü. Rezillik çıkartmak yok dedik.
Adnan gelince göreceğim ben ama.
Tamam.
Ee, Harika abla bir konuşma mı yapsan?
Ben yok. <laughs> Yok, boş ver şimdi.
Hah, Turgut geldi.
Efendim cümleten iyi akşamlar. Afiyet olsun.
Aa, ne hoş sürpriz, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Size layık değil ama kabul buyurun. Doğum gününüz kutlu olsun nice mutlu senelere.
Çok teşekkür ederim.
Gel Turgut gel.
Gel.
Böyle otur.
Teşekkür ederim.
Rica ederim, hoş geldin.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
İçeriye girdin mi?
E, hadi abla, konuşma. Tamam. Hı. Ya aslında hala çok şaşkınım ama hepimize güzel de bir moral oldu böyle. Önce Süreyya halama teşekkür etmek istiyorum. Beni bu yaşa kadar büyüttü, destekledi. Tabii babaannem, Sacide halam, Zeren, <laughs> kardeşim ara sıra didişsek de <laughs> sık sık. Onun desteği olmadan nasıl olurdu bilmiyorum. Miray, Seray, Aysel yengem. Hepimiz böyle bu konakta bu kadar güzel bir aile olarak yaşadığımız için gerçekten çok mutluyum, çok şanslıyım. Nikos Efendi, Efe. Efe'yle daha tam tanışamadık ama ailemize tekrar hoş geldiniz. Müjde Hanım, Cem, zahmet ettiniz. Çok teşekkür ederim her şey için. Ve Kemal. Umarım bu masaya hep birlikte oturuyor olmamız artık bir şeylerin düzelmesini sağlar. Çünkü hayat çok kısa. Ve ben hepiniz hayatımda olduğu için gerçekten kendimi çok şanslı hissediyorum. Babamı erken kaybettik. Annem var ama yok. O yüzden annemin bana veremediği her şeyi bana veren Süreyya halam için kadehimi kaldırmak istiyorum.
Ya.
O zaman iyi ki doğdun Harika. İyi ki doğdun canım.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
E müzik başlasın artık.
E, Zeren şarkı söylesin.
Yok ben söylemeyeyim. Benim sesimi açmam şimdi çok uzun sürer. Sen söyle abla.
Evet Harikacığım sen söyle. Senin doğum günün bugün.
Ay.
Evet.
Hadi.
Hadi.
İyi tamam hadi.
Harika, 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 harika.
Bravo. Gidelim bence, gidelim, gidelim.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı Turgut?
Kimden gelmiş? Ne oluyor? Doğum günün kutlu olsun kızım. Yanında olamadığım için üzgünüm. Ama yakında geliyorum. Annen Nihan.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor anlamadım ben de.
Kim? Kızım söylesene.